Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bayram. Bayramınız kutlu olsun. Hem bugün PKX'de yeni güncelleme geldi. Hadi girelim. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Ben biliyor musunuz, ben takım şeyleri yaptım. Göstereyim size. Mavi yaptım, kırmızı yaptım ve yeşil yaprak. La. Ben anlayamıyorum. Bu neden olmuyor? Aa, tamam. Hadi girelim. Yeni indirdim güncellemeyi. Bekleyin. Kulağım şişti. Şşş, sessiz olun bir manyak. Böyle. Bak. Bunlar. Bunlar. Bu yok, bir tane iş, bir tane iş. Ve şeffafı. Hangisini mi? Ben mi? Tamam, mavi tuttum. Arkadaşlar kim benimle mavi? Of. Çok güzel. Ay mavimi giyineyim de. Bak bu yeşil kombinim arkadaşlar. Kırmızı kombinim. Nerede mavi kombinim? Mavi kombinim. Hadi mavi olacağız. Bakayım. Oo. Aa. Şeyimi toplayıp alabilirim. Almaya gideceğim. Hadi alalım. Nereden biriktireceğiz? Uf, çok güzel. Arkadaşlar çok güzel bugün güncelleme. <gasps> Oynayalım hadi. Şükür toplayalım. 1, 2, 3. Hop. Çok güzel. Arkadaşlar ne güzel bir güncelleme. İyi ki size bunu gösterdim. Maviyi tutuyorum ama. Gitti. Bir dahaki bu güncelleme geldiğinde kırmızı yapacağım, değişiklik. Ama ben hiç yapamamıştım videoma. Ondan bugün çektim. Wow! Bir de birlikte gidelim. Hızlı gidin. Buradan girelim.
Şak. Şak atlayayım. La, hızlı git içinden. Lan atlayamadım. Hadi. Va. Nine kızlar. Çocuklar ya. Şa. Şimdi oldu. Hızlı gideyim. Kaç saatte bitirdim ha. Komiser. Mavi tutacağım arkadaşlar ben. Şunu alayım. Bu kadar topladım. Çok güzel hadi. Of çok güzel, gidelim bu bir tane. Ne olacak? Uçuyoruz. Of tamam. Çok güzelmiş. Çok güzel. Of. Bugün ne güzel gün. Hadi gidelim. Uy, hadi gidelim. Hızlı gidin. Uy. Biliyorsunuz doktor gelmişti. Burada onların konsonları belliydi. Bekle. Orada onların konsonları belliydi. Onlar gittiler. Burada şey vardı biliyorsunuz, neydi? Adem'in kardeşi olan. Neydi ya, yorumlar hayatını unuttum. O yeşili tuttu. Hem şey neydi onun adı ya? Şöyle düşünüp geleyim. Biliyorsunuzdur. Doktor değil. Hayır biliyorsunuz. Admin itfaiyeydi. O da onun şey tuttuğunun bir şeyiydi. Kırmızı tutuyor. Ama ben mavi. Ben bunları yapmadım. Aa bu ne? Ama ben istiyorum ama. Videomuz kaç saat duruyor? La. Tamam çocuklar. Çok güzel. Oh. Arkadaşlar size bunu haber ettim. Hadi bu videoda bu kadar. Lan.